Tabiat bir sanat-ı ilahiyedir. Sani olamaz. Bir kitabeti Rabbaniyedir. Katip olmaz. Bir nakıştır. Nakkaş olamaz. Bak bunun bir nakkaşı var. Bir fabrika. Bunun bir nakkaşı olur da bunun bir nakkaşı olamaz mı? Düşünün güzel insanlar. B harfi bile kendi kendine, ben bunu bir milyon sene koysam olabilir mi? B harfi bile kendi kendine olma ihtimali yokken. Baba kelimesinin kendi kendine olma ihtimali ne? Yok abi. B yapamayın babayı yapabilir mi? Yapamaz abi. Baba ne yapabilir mi? Yok. Baba eve gelir misin? Üç kelime, bir cümle. Yapabilir mi? Yapamaz. Demek ki harfi yapamayan kelimeyi yapamaz, cümleyi yapamaz, sayfayı yapamaz, kitabı yapamaz abi. Nereye bağladık o zaman? Bir atomu yapamayan güneşi yapamaz. Hücreye sözünü geçiremeyen insan vücudunu yapamaz. O güneş aynı tezgahta dokunuyor atomla. Demek ki atoma sözünü geçirebileceksin ki güneşe el uzatabilesin. Güneşi kim idare ediyorsa aynı atomu da o idare ediyor. Hücreyi kim idare ediyorsa insanı da o idare ediyor. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi. Bir yerde bir isim varsa o ismin sahibi olması lazım. Şimdi bunun arkasında kimi gördük abi? Bunun arkasında bir iradeyi gördük, bir ilmi gördük, bir kudreti gördük, bir de hayatı gördük. Bir isim var mı ortalıkta? Var. Şimdi bu isim sahibi kim? Hop uzatıyoruz. Ah tamam, bu isim sahibi sensin diyoruz. Peki mevsusuz bir sıfat, sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir diyor Bediüzzaman. Yani sıfatın sahibi de olması lazım. Kim hangi tezgahta dokundu? Bunun söylenmesi, bilinmesi lazım. Tamam, güneşe gidiyoruz. Diyoruz ki bir sinek yapabilir misin? Ya benim diyor dükkanımda hararet var, sıcaklık var. Tamam, bazı şeyler var ama benim dükkanımda hayat yok. Benim dükkanımda göz yapmak yok. Benim dükkanıma kanat takmak yok. Ben bunları nasıl yapayım? Ben basır değilim ki göz takayım ona. Nasıl yapabilirim? Benim dükkanımda buna bulunmaz. Ama ortada bu isimler var. Ya diyeceksiniz ki bu isimler tesadüfen oluyor. Sebepler bunu yapıyor. Hop sebeplerin yanına gidiyoruz. Diyoruz ki ey çekirdek, karpuzun tadı yok sende. Karpuzun rengi de yok sende. Karpuzun şekli de yok sende. Ama bu ilim, irade, kudret, hay lazım. Ama bunlar sende hiçbiri yok. Dördü de yok şu anda değil mi? Ama çıkan işe bakıyoruz. O zaman diyoruz ki isimler müsemmasız olmadığı için demek bu isimler bir yere gidecek. İsim varsa ortalıkta isimlerin sahibi vardır. O zaman da isimlerin sahibini birine verin. Her yerde bir katip arayın. Bakalım bulabilecek misiniz? İsimler sahibini bulamazsa orada katip yok. Bir ilaca bile diyorsun tesadüfen olamaz. Halbuki bir tane. Milyonlarca karpuz nasıl tesadüfen olsun? Sema ve zemini rızkınıza iki hazine gibi müheyya edip oradan yağmuru, buradan hububatı çıkaran kimdir? Allah'tan başka koca sema ve zemin iki muhti hazinedar hükmüne kimse getirebilir mi? Öyleyse şükür ona münhasırdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kul men yerzukukum mines semai vel arz emmen yemlikus sem'a vel ebsara ve men yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy. De ki Kimdir gökten ve yerden sizi rızıklandıran? Kimdir kulak ve gözleri yaratıp size veren? Kimdir ölüden diriyi, dirilden ölüyü çıkaran? Kimdir kainatı yerli yerince tedbir ve idare eden? Onlar diyecekler ki Allah'tır. Öyleyse hala ona ortak koşmaktan korkmaz mısınız? İşte hak olan Rabbiniz Allah odur. Sizin azalarınız için en kıymetli göz ve kulaklarınızın maliki kimdir? Bunların sahibi kim? Hak'tan başka ve bütün kainatın halikından başka şu işi kim yapabilir? Hadi tesadüflerinizi getirin, tabiatınızı getirin, sebeplerinizi getirin, kim yapabilir? Elbette o yapar, o ihya eder. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Ey inkar edenler, bir mahkeme-i kübra var. Sizi oraya sevk ediyor. Yeri ihya ettiği gibi sizi de ihya edecektir. Bu azim kainatı bir saray gibi, bir şehir gibi kemal intizamla idare edip tedbirini gören Allah'tan başka kim olabilir? Madem Allah'tan başka olamaz. Koca kainatı bütün ecramıyla gayet kolay idare eden kudret o derece kusursuz, nihayetsizdir ki hiçbir şerik ve iştirake, ortaklık yok ve muaveret ve yardıma ihtiyacı olamaz. Koca kainatı idare eden küçük mahlukatı başka ellere bırakmaz. Atom kiminse, insan kiminse, güneş de onun, kainat da onun. Demek ister istemez Allah diyeceksiniz diyor ya.